Hepinize arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte ne zamandır oyun videosu çekmiyorum. Normal video da çekmiyorum. Bugün ilk defa oyun videosu çekeceğim yani. İlk defa değil. Genellikle hep ya bilgisayar oyunu çekerdim ya da Minecraft çekerdim bildiğiniz gibi. Bugün bir değişiklik yapıyorum ve Brawel Stars oynuyorum. Uzun zamandır oynamadığım bir oyun. Yani hesabı salmışım direkt. Hesabım şöyle küçük bir hesap. Çok da büyük değil. Ama maxlanmaya yakın. Bugün beyler uzman zorluğunu geçmeye çalışacağız. Şeyde. Robotlu yerde. Bir de bugün birkaç elde hesaplaşma gireriz. Şöyle şimdilik. Bu arada beyler videonun başındaki introyu kendim yaptım. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Veya başka intro yapmamı falan isterseniz. Ben şöyle hemen bir el şey atalım. Bir iki el kaybedene kadar buraya girelim. İlk elden kaybetmem hiç. Şöyle bakayım. Pam, Colt, Bo. Biz üçümüz hadi bakalım. Ben bunu keserim. Biz keseriz. Şöyle yapacağım beyler. Uzaklara bir yere hemen. Şu köşeye şöyle taretimi koyacağım. Ben buradan birazcık ulti kasarım hızlıca. Ha? Boss'un öfkelenmesine daha süre var ya. Bu taktik bence işe yaramaz. Doldu. Şimdi şöyle hemen boss'un önüne attım mayını. Uf, çok iyi tutturdum. O da patlayacak. Patla patla. Rata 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 rata. Geberir misin lütfen? Çok iyi canını azalttık. <laughs> Öldüm. Neyse ya, bizim takım iyi oynuyor. Problem değil. Size güveniyorum. Bu arada beyler artık öyle bir setup kurdum ki yani. Introm zaten var. Videoya ara sıra böyle sahnelere montaj edit yapmaya çalışacağım biraz. Yani edit yeteneğim çok da mükemmel olmasa da en azından bir zamanlar edit yapmıştım var. Lan! Ya. Ben şunları şöyle çok hızlı geliyor ya. Yardım et bana hadi Pam. Ha, o bizi öldürür. <laughs> Tamamdır, oyundan çıkabiliriz artık.
Ulti doldur, ulti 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 ulti. Karpuz koydum kaynıma, engel çıktı yoluma. Geberdik. Helal. Colt doğduk. İyi iyi. O Colt korur bizi şu anlık. Ya da korumaz. Helal. Bak 5 saniye daha dayan, geliyorum. 3, 2, 1. Selamun aleyküm. Uzak durun benden. Öleceğim lan. <gasps> Uf. Uf. Vurabildim. Ratara ratara. Burada şu an size arkadan bir müzik sesi geliyor olabilir. Size ben ayarlayacağım. Yani gelmiyor olabilir. Yani o şey, unutmazsam arkaya müzik koyacağım. Böyle yani video sıkıcı geçmemesi için. Unutursam da boşver. İyi lan. Son 30 canı kaldı. Bu arada beyler oyunu bilmeyeniniz yoktur bence yani. <laughs> Yani 2020'deyiz. Bir zahmet bilin artık. Brawl Stars'ı. 2017'den beri var. Hatta 2017'den önce de vardı galiba. Tam hatırlamıyorum. Ne zamandır oynadığımı hiç bilmiyorum. Çok fena vuruyor lan. Ben beyler yani Brawl Stars'ı o kadar iyi oynayan birisi değilim. Kötü oynayan birisi de değilim. Ama yani böyle o kadar kötü oynamıyorum. Brawl Stars'ta da beyler hatta bir ara belki turnuva yapmayı düşünüyorum öyle ya. Eğlencesine. Ödülsüz. <gasps> Oha! Kafama atladı. Neyse. Abi hayır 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 hayır. Şu an çok büyük riskteyiz. Hayır. 5 4 ya. Pem pem pem. Neyse. O zaman biraz da hesaplaşma girelim. Yani kısa güzel bir video olacak diyecektim de. Uzun olacak.
Şöyle Brock'la girelim. Tek hesaplaşma. Bakış açısı. Brock beyler artık benim favori karakterim oldu. Eskiden nefret ediyordum. Hatta benim Brock'um 25 kupa mı neydi? Pek kasmamıştım. Şimdi ise bu kadar kastık yani. Ve bir gecede kastım yani. Sonra pek oynayamadım. Diğer karakterleri kasmaktan. Karakter kasıyorum ben genellikle. <laughs> Bir suskunluk. Neyse. Şimdilik. Görev koyalım bence aslında ya. Ne alsam? Mortis mi alayım ya? Aslında alsam iyi olur be. Ben Mortis'le iyi oynarım şu anlık. Yani şu anlık değil. Normal hayatımda da Mortis'le efsane oynuyorum. En iyi oynadığımda savaş topu. Mortis'le. Yani hızlı bir karakter. O yanını seviyorum ben. Hı? Böyle favori şeyim hızlı kaçması. Çünkü kaçmak bana da bayağı lazım oluyor <laughs> genellikle. Mesela şu. Burada bir bul çıktı. Hop. Mesela siz gidip Shelly ile bu hareketleri yapabilir misiniz? Ya da gidip bunu böyle gördünüz mü? Yani bu kadar kolay Mortis'le oynamak. Şu. Tamam. Az önce bu arada ben <laughs> hatayla tıkladım. Gel lan, kim daha da hızlı? İyi, ben sana bir şey demedim. Bak şöyle duracağım. Lan! Oha ya. Bea'den nefret ediyorum abi. Oynamasını falan sevmiyordum. Keşke bir oyuna hiç eklenmeseydi bile. Nefret ediyorum şu karakterden ya. Neyse, Bea'yi bu kadar kötüledikten sonra. O zaman Bea'yi bu kadar kötüledik, bir elde Bea'yle atalım bundan sonra. Keşke önüme şöyle bir Dynamike, Barley, Tick falan çıksa hepsini böyle tık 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 diye indirsem. O nasıl bir şekil lan, tık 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 diye indirmek. Yani tamam, şimdi gaz gelsin, gaz vursun lan.
Şu yükü alacağım kırılan. Alsam mı ya? Alayım gideyim şu kutuyu kırayım şimdilik. Zaten hızlı olurum. Yani bu böyle birazcık mutluluğa kaçtık o kutuyu kırmam. Ama olsun yani de. <gasps> Oyunun en güçlü karakteri. Ha gitti. Mortis ile Bull kestim. Kafasını kırdım za. Victory. Bu kadar yüksek bir karakterle win almak biraz zor bir şey. Şimdi ise bir B ile oynayalım bir de. Nerede bizim B? Sevmiyorum seni ama sırf video için seninle oynayacağım. Beyler bu arada like atıp abone olmanızı isterim. Zaten bakın beyler ara sıra böyle aşağıda like at diye bir tane düğme çıkartacağım ben artık, onu da ayarlayacağım. Çok iyi yapacağım. Like at, abone ol. O tarz. Şimdi ben mi körüm yoksa ha biyim. Seni sevmiyorum. Hadi bakalım. Bir iyi oynadığım bir karakter ama yani çok şey geliyor bana ya. Güçlü ama ezik. Bu arada B'ye buff mı gelmiş? Sanki bir menzil böyle uzamış gibi geldi. Mesela bakın çok yavaş vuruyor ve çok az vuruyor. Yani 12 saate kırarım ben bu kutuyu herhalde. İstemiyorum B'mi. O zaman beyler şöyle bir şey yapalım mı? Hangi karakter ölürsem onu alacağım. Mesela az önce ben 8 bit öldüm. Hemen 8 bit alıyorum. Ya da yok ya, öyle yapmayın. Bir karakter kasak ya. Mesela birazcık Rosa kasalım. Rosa'm 20 olmak üzere. Tüm karakterlerimi 20 kupa yapacağım. Yani 20 rütbe. <laughs> Ya bak şimdi. Şu an Mortis alsam herkesin içinden geçerdi. Gel Crow. Crow gel. Crow gelme. Yeni videonun ismi ne olacak?
Harbiden lan milyonun ismini ne koysam acaba? Brawl Stars Comic Montage Education of Lego. <gasps> Hemen saklanmam lazım. Beni hiç kimse görmedi. Kesinlikle şu çalıdaki Piper'da. Bakın mesela. Gördünüz mü? Beni hiç görmedi. Ben ölürüm ha burada. Teşekkürler Piper. Benim için kendisini feda etti. Piper'ı severim. Güzel bir karakter ya. Oynaması çok iyi oluyor. O zaman bu elden sonra bir de Piper'la atalım. <gasps> O iki yükü benim almam lazım birinci olmak için. Lan! Hayır, hayır. Abi çok korktum. Şöyle yapayım. Tak. Buraya da bir çalı atayım ya da. Şöyle. Ya hak bismillah. <gasps> Uzak dur benden. Ya çok kötüydü. Ölümüm çok kötüydü. Şöyle şimdiki. Şöyle. Ne şöylesi. <laughs> Hadi bakalım. Ne alsam? Bir saniye beyler. Neyse beyler, şimdi ne alayım ben? Ne alayım diye düşündüm. Uzun bir süre düşündüm. Şöyle, görev olan karakterlerden mi alsam? Görev olmayan karakterlerden mi? Rico ile oynayayım ya. Rico'yu yükseltmeyi çok isterim. Ama yükseltmeyeceğim. Bunu bilin. Mesela Piper'ı da dün hatayla yükselttim. M kutuyu açtım. 6 yazdı. Aksesuar çıktı. Ah bir Leon görsek keşke şöyle. Bize Nita çıkar anca. Dünyanın en kötü oyuncusu. Yigit Şahin. Neyse tamam. Şimdi adam gibi gideceğiz. Kupamızı alacağız. Çıkacağız. Crow mu alsam be? Crow'la da iyi oynarım. Sadece bir destansım, bir gizemlim, 3 efsanevim kaldı. Onun dışındaki tüm karakterlerim çıktı. 31 karakterim var.
Benim kadar iyi tuşa basan yoktur. Taramalı tüfek gibi. Evet. Çok uzun sürüyor ya kutu bulması. Şöyle bazıları şöyle yapıyor. Bir saniye. Şöyle. <gasps> Ben o yanda Piper'ımı gördüm. Hem de yüklü ve enerji içecekli mi? Oyunu silmem lazım galiba. Hadi lan bu elde ilk üçe giremezsem Brawl Stars siliyorum. Ya da daha da yüksek olsun. Brawl Stars yani. Silmek çok kolay bir şey. Hey, YouTube kanalımı siliyorum. İlk üçte miyim? Ne olur ilk üçte alayım. Ah! Üçüncüyüm. Çok kötü geldi. Çok kötü geldi. Neyse en azından silmedim. Bir de o yandan bakalım. O zaman Piper'ımızı alıyoruz. Aksesuarım olduğundan yani. Adamlardan korkmuyorum. Çalıdan bul çıksa sıkarım kaçar. Bakın mesela. Piper'ın sevdiğim yanı şu. Uzak durmalısın benden. Uzak dur. Şöyle şimdi bunu da kıralım. Tek. Şu çalıda birisi mi var ya? Korkutuyorsunuz beni. Uzak dur benden Nita. Nita! Ben niye Nita diye vardım. <laughs> Köşeye sıkıştım. <laughs> Uzak dur benden. Uf, uf, çok iyiyim ya. <laughs> Çok iyi gittim ama çok iyi de öldüm. Neyse en azından ikinci. Yani bu video boş beleş geçti biraz. Ama videoda çok uzun oldu. Neyse. Son kısma outro koymayı düşünüyorum. Ama koyabilirsem ya. Bir de beyler size şöyle bir şey yapayım bakın şimdi.